Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile daha tekrardan sizlerle birlikte. Bugünkü videomuzda Ice Scream beşin trailerını yani fragmanını sizlerle beraber izleyeceğiz. Daha sonra da arkadaşlar D H Animation'ın yapmış olduğu mükemmel bir tane de animasyonu sizlerle beraber izleyeceğiz ve bakalım bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Ice Scream beşi uzun zamandır bekliyordum. dördü bitirmiştik. Hatta bütün gizemlerini de bulmuştuk arkadaşlar. Şimdi Ice Scream beşin fragmanı gelince sizlerle beraber izlemek istedim. Kısa bir video olacak ama güzel bir video olacağını düşünüyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle play deyip başlayalım. Hadi bakalım.
That door to
Haydi bakalım. Rod neredesin?
are a bunch of brats.
Aha Rod. Bu arada arkadaşlar fabrikada e, oyunumuz bitiyordu hatırlıyorsunuz Ice Scream dörtte.
Fat, chubby brats.
E, sanırım oradan devam ediyormuş oyun tekrardan.
At the last moment, they always escape me.
Aha bak konuşuyor kendi kendine. Her zaman diyor benden kaçıyor diyor ya.
But as long as they're still inside my factory,
Rod. Aha. Aa bu kim? Ha, çocuk şeyden atlamıştı arkadaşlar Ice Scream dörtte.
sooner or later,
Borudan atlayıp kaçmıştık hepimiz.
they will end.
Aha.
Turn ice cream.
Rod bu sefer çok sinirli. Rod bu sefer çok sinirli. Lan. Aha. Geldik.
Where am I?
Neredeyim diyor. Ee, neresi burası? Bu arada oynanış e, görüntüleri de varmış. Aha. Şimdi arkadaşlar Ice Scream beş e, buradan başlayacak. Yani Ice Scream dördü bitirdiğimiz yerden Ice Scream beşte devam ediyoruz. E, fabrikanın alt taraflarına falan geldik sanırım burada. Dur bakalım. Aha kapıyı açtı. Buraları tek tek oynayıp geçeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Şimdi burası ee, bakalım bakalım. Burası oğlum değişik bir fabrikaya benziyor. Bak değişik değişik şeyler var orada ha. Ee, bulmaca var. Orada renkli bir şeyler vardı sanırım. Burada aha mini rodlar gene burada. Lan mini. Bırak lan beni. Oy yanından geçti. Yanından geçti mini rodun. Burası biraz karışık arkadaşlar. Vallahi burası biraz karışık. Aha bak burada şey var. Bir dakika dur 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 dur. Şimdi görüyor musunuz? Burası buradan geçmek için sanırım boruları kapatmamız gerekecek. Burası bir geçilmez bir yer. Ee, orada ne var? Kapı. Kapıyı kapat. Aha telefon var lan. Telefonla kimi arayabileceğiz? Evet. Evet Ice Scream beş arkadaşlar on yedi Eylül değil mi bu? Yani yanlış bilmiyorsam tam tamına on iki gün sonra bizlerle beraber olacak. E, fragmanı e, sizler ne düşünüyorsunuz yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. Fragmanı bu şekildeydi ama orada bir sürü bir yapbozlarımız olacak diye düşünüyorum. Evet. Ice Scream beşe on iki gün sonra sizlerle beraber oynayacağız. Şimdi yavaş yavaş D H Animation'ın videosuna geçeceğiz. Bu bakın bu burayı da oynamıştık biz. Şimdi D H Animation'a geçiyoruz. Bakalım D H Animation'da E, bizler için hangi e, animasyonu yapmış? Aha, Evan'lan değil mi bu? Vallahi Evan'lan ha. Kız ne yapıyorsun?
Don't be afraid, Rebecca.
Oy.
The procedure is painless.
Korkma Rebecca.
Trust me.
I don't care about your procedures at all.
Bana güven. Senin prosedürler hakkında bir şey bir şey diyordu.
Do you even know what I've been here before?
Anlamadım orayı tam. <laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim.
Excellent. In this case, there should be no problems.
Mükemmel. Bu kafes e, bu, bu e, kafeste hiçbir sorun olmayacak gibi bir şey dedi. Bu kez ya da dava da olabilir. Farklı bir şey. İkisi de farklı bir şey. Ama bir sorun.
Last of all.
Aa, büyü yapıyor.
What a bore, it's the same thing every time.
Rebecca.
If I had known, I would have brought popcorn with me.
Aa, büyü yapıyor. Arkadaşlar zaten Rebecca'yı neden kaçırmıştık? Kendi kızını getirtmek için.
I will help you.
Şimdi Nazrat gelecek kesin.
You with my
Nazrat.
Damn, something's going on.
Anam bir şeyler oluyor diyor. Allah! Kıza bir şeyler oldu lan. Aa! Kız domuz oldu lan. Lan kız hayvan oldu.
What the hell?
Aha! Bu ne diyor?
Who are you?
Sen kim diyorsun? Sen kimsin diyor. Gerçekten sen kimsin ya?
Damn it.
Lanet olsun.
Why doesn't any spell work?
Neden hiçbir şey işe yaramıyor gibi bir şey dedi. <laughs> Ağlıyor, ben de ağlarım. Ben de ağlarım. Aha.
Madeline, what's wrong?
Aha Madeline. Sorun ne diyor?
Why are you crying?
Neden ağlıyorsun?
Who offended you?
Seni kim e, şey yaptı diyor.
I just wanted my daughter back.
E, sadece kızımı geri istedim.
But I didn't succeed again.
Ama ama başaramadım diyor. Bir dakika, ışığımda sorun var arkadaşlar. Şöyle ışığımı kapatıp açıyorum. Heh, tamam.
Oh my god, what is this glorious creature?
E, lanet olsun.
Didn't you find out?
Aa, niye yaptı? Onu buldu mu diyor.
It's your daughter, Rebecca.
But how did you manage to turn her into a pig?
Tanımadın mı diyor. O senin kızın diyor.
I don't know, it just happened by itself.
Onu nasıl diyor domuza bilmiyorum diyor. E, kendi kendine oldu diyor. Yalan söyleme. Yalan söyleme Evan lan.
You have fulfilled the dream of my whole life.
Aha arkadaşlar. Rebecca artık bir domuz oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aa evet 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 evet. Ice Cream Rod'un babası en son e, bunu kaçırmaya çalışıyordu. Kurtarmaya çalışıyordu. Bu da dua ediyor şu anda. Aha Nazrat geldi lan. Nazrat.
Hello Saint Edna. I'm at a loss, why did you call me?
Nazrat, give me strength, dark forces, I have to stop this horror.
Beni neden çağırdın diyor. Bana güç ver diyor. Karanlık güç. Aa bunu durdur, bu e, korku şeyi durduracağım diyor arkadaşlar. Allah Allah.
You really think you can ask me for anything you want?
In return, I want to offer you my soul.
E, bana diyor istediğin her şeyi yaptırabileceğimi sanıyorsun diyor.
Agreed.
Kabul ediyorum. Aha. Nazrat gitti arkadaşlar. Nazrat gitti.
I can feel the power flowing in my veins.
Oy. Oy arkadaşlar. Sister Enda yani Rahibe Enda da gördüğünüz gibi Evan'lan gibi oldu. Oğlum Evan'la bu kesin kapışacak. Kesin kapışacak. Neyse bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.